Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de hücreleri eklemek, silmek için farklı yöntemler kullanılabilir. Örneğin oluşturduğumuz bir test çalışmasında arada kalan boş satırları silmek için bildiğimiz kullandığınız şekliyle hemen sol taraftaki sütun satırlardan seçerek sağ buton sil diyebilirsiniz. Bunun şöyle bir tehlikesi var. Sağa doğru gittiğiniz zaman eğer tablonuzda gözükmeyen hücrelerde değerler varsa tüm satırları sildiğiniz için otomatik olarak onlar da silinir. Sadece şunu yapabiliriz. Şurayı, bölgeyi seçtik. Sağ buton sil deyip hücreleri yukarı sürükle diyerek tamam dediğimizde aradaki yerleri silmiş oluruz. Bilinmeyen farklı bir kullanım yöntemi olarak da şunu yapabiliriz. Üçüncü bir yol olarak. Seçtiğimiz alanın alt köşesine gelip doldurma kulpunun olduğu yere gelip Shift tuşuna basarak bunu yukarı doğru çekersek, bakın aynen bu şekliyle bıraktığınızda aradaki tüm hücrelerin silindiğini görürsünüz. Tekrar edeyim. Öncelikle silmek istediğim hücreleri seçiyorum. Doldurma kulpuna geliyorum. Shift tuşuna basıyorum basılı tutarak faremin sol butonundan yararlanarak yukarı doğru çıkıyorum. Hiçbir boşluk kalmayacak. Her taraf gördüğünüz gibi kapanacak, yeşil olacak. Bıraktığınızda aradaki değerlerin silindiğini görürsünüz. Dördüncü bir yol ise sil kısmında yer alan, girişteki sil seçeneğinden yer alan hücreleri sil ya da sayfa satırlarını sil seçeneklerini kullanmaktır. Hücreleri sil derseniz eğer yan tarafta veriler varsa onları kullanırsınız. Sayfa satırlarını sil derseniz de eğer veri yoksa normal herhangi bir satırı seçerek sağ buton sil ile yapmış olduğunuz işlemin aynısını yaparsınız. Buradaki güzel nokta ve ilginç nokta bilinmeyen yöntem, doldurma kulpunun sağ alt köşesinde yer alan doldurma kulpuna gelerek faremizin Shift tuşuna basıp sol butonundan yararlanarak aradaki boşlukları silmektir. Benzer şekilde bunu açmak için de kullanabiliriz. Örneğin buraya 3 satır ekleyeceğim. Bakın seçtim. Shift'e basıp aşağı doğru 3 satır seçerseniz araya da 3 tane satırın eklendiğini görürsünüz.